Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. 3 dakikalık video serimizin konusu daimi kondansatörün üzerindeki bilgiler ne anlama geliyor ve ölçü aletiyle birlikte sizlere daimi kondansatör sağlamlık kontrolü nasıl yapılıyor bundan bahsedeceğiz. Şimdi elimizde 3 tane daimi kondansatör mevcuttur. Daimi kondansatörlerin değeri burada yazmaktadır ve şu şekilde mikrofarad cinsi yazmaktadır. 15 mikrofaradlık kondansatörümüzmüş. Artı ve eksi %5 toleransı vardır. Yani 15 mikrofaradın eksi %5 kaybı da olabilir. Artı %5 karımız da olabilir. Yani kar derken %15 mikrofaradın üstüne değer olabilir. Burada kondansatörümüzün çalışma gerilimi yazmaktadır. Şuradakileri pek kafanızı karıştırmayacağım. Diğer kondansatörümüze geçiyoruz. Buradaki kondansatörümüz ise bizim şurada yazıyor. 8 mikrofaradlık kondansatörümüz yine aynı şekilde artı eksi %5 toleransı olduğunu, 400 voltluk bir kondansatör olduğunu bizlere belirtmiş. Son kondansatörümüze baktığımız zaman ise bu da bizim 4 mikrofaradlık yine aynı şekilde artı ve eksi %5 toleransı olan bir daimi kondansatördür. 400 voltluk kondansatörümüz çoğu daimi kondansatörün üzerinde CBB 60 kodunu göreceksiniz. Önemli olan bizim motorumuzun üzerindeki şuradaki mikrofarad değeridir. Ölçü aletimizi şuradaki kondansatör konumuna getiriyoruz. Zaten şöyle NF konumu gelmektedir. Yani kondansatör ölçümü bu şekilde yapılmaktadır. Daimi kondansatörlerde artı ve eksi ucu yoktur. Elektronik kondansatörlerde artı ve ucu vardır. O yüzden problarımızı herhangi bir şekilde ölçüm yapabilirsiniz. Ölçüm yaparken elinizi çok temas ettirmeyin. Temas esnasında vücudumuzun direncinden dolayı sapmalar, şu şekilde bakın sapmalar gözükebilir ölçü aletinizden dolayı. Şöyle bakın, elimi temas ettirmiyorum. 3.16 mikrofarad cinsinden bir değer okuyorum. Bizim kondansatörümüz ise 4 mikrofarad, artı eksi zaten toleransı mevcuttur. Şimdi ise buradaki kondansatörümüz 8 mikrofaradmış. Bir de bunun ölçümünü gerçekleştirelim. 8 nokta sabitledi 20. Yani bunun da artısı var. 8.20 mikrofaradlık kondansatörümüz 8 mikrofaradtı. Şimdi bu da bizim 15 mikrofaradlık kondansatörümüz. Şimdi bir de bunu ölçüm yapalım. Çıkacak sonucumuza bakalım. 12.20 mikrofaradlık bir kondansatörümüzmüş. Bu kondansatörümüz artık yavaş yavaş ölüme doğru gitmektedir. Yani bunu artık değiştirmemiz uygun olacaktır. 15 mikrofaradlık zaten 12 mikrofarad gibi değer ölçüyoruz. Bu artık bozulmaya, yani içerisindeki malzemenin bozulmaya elverişli olduğunu göstermektedir. Değişimini gerçekleştirebiliriz. Daimi kondansatör ölçümü bu şekilde yapılmaktadır. Dilimin döndüğünce aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.